Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ablama yine kışkırtma çekeceğim. Ve siz bunu çok seviyorsunuz. Şimdi bugün arkadaşlar oyuncaklarla dolduruyorum. Çekmeyeceğim. Ne çekeceğimi bilmiyorum. Birazcık düşüneceğiz. Arkadaşlar aklıma çok iyi bir fikir geldi ama size bunu söylemeyeceğim. Siz de videomu izleyin ve görün. O zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar ablamın odasındayız. Şimdi arkadaşlar ona ne yapacağım? Şimdi söylüyorum. Onu arkadaşlar onun bütün odasındaki her şeyi, yatak hariç her şeyi alacağım ve benim odama götüreceğim. Ve sanki onları ben almışım da saklıyormuşum gibi yapacağım. Bakalım ne yapacak. O zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle arkadaşlar buradan başlayalım ve saat 2, ablam 4'te gelecek. Yani hızlı olmam gerekiyor. İlk önce bir şu kolaydan başlayalım ama şu kapı şurada kalsın. Bunu alalım arkadaşlar. Bunu hemen götürüp geliyorum. Şimdi onu götürdüm. Şimdi buradan bakalım. Ay şuraya almayacağım arkadaşlar. Burası kalsın. Çünkü burada ders kitapları var. Karıştırırsam çok kızar. Şunu da alalım hemen. Ben bunu götürüp geliyorum hemen. Şimdi hemen kalemleri de alalım. En sevdiği kalemleri, bunu götürüyorum. Arkadaşlar şimdi şurada bilezik şeyleri varmış. Evet, bunu da hemen götürüyorum bozmadan. Şimdi şuradan çantalarımı alalım arkadaşlar. Ben götürüp geliyorum ben. Şimdi nerede bu? Bu arada bunu yaparken saate bakıyorum. Yani bunları Allah gel nasıl kapatacağım? Ben kapatabilirim. Hemen götürüp geliyorum. Şimdi bunu alalım. Burada da kılıflarını saklıyor ortada. Bunları da götürdük. İnşallah gelmez. Bunu da alalım hemen. Evet, bunları da aldık. Geldim. Durdurmayı unutmuşum. Pardon, biraz beklettim. Şimdi arkadaşlar ya bu da kalsın artık. Bu şekilde oldu, berbat. Geldiğinde ne diyecek bilmiyorum. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Kim yaptı bunu acaba? Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Yani bu şekilde oldu. Tabii bunun toparlaması da var. Tabii ben toparlayacağım. Yani geldiğinde yine ben toparlayacağım. Yine ben tuzağa düşeceğim yani. Biraz kızgınlaşacak ama benim videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum.